Geçen yıl Haziran ayında Türkiye pasaportu taşıyan 4000'e yakın kişinin İsrail ordusuna katılarak Gazze'deki saldırılara ortak oldukları gündeme gelmişti. Sumud Filosu'na katılan aktivistlerin ifadeleri bu gerçeği bir kez daha ortaya koydu. Alıkonulduktan sonra getirildikleri Aşdod Limanı'nda Türkçe konuşan askerler tarafından karşılandıklarını söyleyen gazeteci Yaşar Yavuz, “Bizi uzun süre sorguya çektiler. Bu işin arkasında Türkiye var dememiz için baskı yaptılar” ifadelerini kullandı. Yavuz, elleri kelepçeli halde zırhlı mahkum aracıyla cezaevine nakledildiklerini belirterek 4 saat süren yolculuk boyunca klimayı açık tuttular. Çok üşüdük. Cezaevine vardığımızda da çok iyi Türkçe bilen askerler bizi sorguya aldı. Her birimiz için ayrı ayrı özel dosya tuttular. Ülkem aleyhine konuşmam için zorladılar. İstediklerini alamayınca darp ettiler açıklamasında bulundu. Aktivistlerden Dilek Tekocak da aktardıklarıyla Yavuz'u doğruladı. İnsanlık adına utanç verici bir muamele gördüklerini dile getiren Tekocak, “Başörtümü çıkardılar. Tişörtümle başımı kapatmaya çalıştım. Kadınları zorla soydular. Sorgu seansı limanda başladı. Türkçe bilen askerlerin arasında kadınlar, hatta rütbeli biri bile vardı. Bu kişi Anadolu şivesiyle konuşuyordu. Türkçesinin nasıl bu kadar iyi olduğunu sordum. Yozgatlıyım, babam Türk, annem Yahudi cevabını verdi. Bunlar Türkiye pasaportu taşıyor ancak İsrail bu durumu gizliyor. Telaffuzları kursla ya da bir süre Türkiye'de kalarak öğrenilecek gibi değil” dedi.